Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, pazar sabahı günaydın diyorum buradan. Siz belki e, gündüz izleyeceksiniz. İyi günler. Belki akşam izleyeceksiniz. İyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar pazar iki Şubat. Dün geldik. Dün saat beş gibi geldik. Balık avındayız hafta sonu. Eşimle beraberiz bu sefer. Ee, şöyle bir koğuşlandık. Yanımızda bir karavancı arkadaşımız var. Bir tane de orada bir aile var, kamp kurmuşlar. Balıktayız. Her zamanki mekanımdayım. Ee, gece güzel iki üç tane yılan balığı çıktı. Onları geri iade ettik. Ufak tefek balıklar vardı. Kayda değer balıklar değil. Bakalım şimdi sabah erken kalktım. Biraz avlanıyorum. Oraya koğuşlandım. Çalışıyorum arkadaşlar. Ee, hafta sonu geçirmek maksat. Balıktayız. Şöyle karavanımız. Millet uyuyor daha. Rahatsız etmek istemedim. Şöyle bir takılma yanına gidelim. Takılma şöyle. Dün akşam yılan balığını çekerken kamışın bir tanesinin hassas bölgesini kırdım. Kırıldı. Şunun hassas bölgesi kırıldı. İki tane bölümü kırık. Böyle atıyorum. Bakalım, hava güzel. Şuradan da yavaş yavaş güneş doğmaya başladı. Ortam şöyle. Bakalım balık alabileceğiz mi? Ufak ufak tırtıklıyor ama zannediyorum ufak balıklar. Denizimiz harika. Çalışalım bakalım biraz. Sabahın güzeli. Şöyle güzel bir hava. Geniş çarşaf. Balık yok. Ama bu doğayı bile solumak çok güzel geliyor bize.
Daha önce bu kayalıkların üstünü çok zor geçerdim. Ama su nedense çok eksilmiş, içeriye gitmiş. Belki de balık ondan olmayabilir bugün. Buraya kadar çok zor geliyordum bu kayaların üstüne. Bu kayaların sadece uç kısımların gözüküyordu da çizmeye de giriyordum. Ama bugün burası komple boş. Bugünkü şansımız bunlar. Şuraya bak, dikenlere bak. Gönderelim gene yaşasın. Yaşar mı bilmem. Attım ben suya. Evet arkadaşlar. İşte günün en güzel şeyi menemen. İnsanın eşi yanında olunca böyle güzel menemenler de oluyor. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Hava on yedi on sekiz derece. Balık yok. Ortalıkta ufak ufak depremler var. Şöyle eşimle bir yürüyüşe çıktık. Şöyle bir yürüdüm kahvaltıdan sonra. Denize girilse girilecek öyle güzel bir hava var bugün. Ortalık bahar, yazdan kalma. Şöyle bir çevireyim. Şöyle mis gibi ortalık. Yağmurlardan sonra yemyeşil olmuş her taraf. Biz de bugünün tadını çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Balık bahane oldu yine. Güneşimizi de batırdık. Şöyle. Ama güzel bir hafta sonu geçirdik. Sevgili eşimle beraber. Eşim görünmek istemiyor. Kameralar görünmüyor ama kamera arkasında e, aktif halde. Şöyle aracımızla. Ne dedin hayatım? Evet.
Balıktan sonra arkadaşlar yine dükkandayız. Ee, videoyu bitirmemişim arkadaşlar. Tam hava kapar kararmadan döndüm geriye, çıktık geldik. Ee, böyle dükkanda bitireyim dedim videoyu arkadaşlar. Yine böyle bir hafta sonu balık videosu çekmiştik. Ee, balık yoktu tabi. Dükkandayız. İşimizin başındayız. Devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.